Dikkatinizi rica ediyorum. Bu bizim neslimiz niçin durmadan adam öldürüyor? Neden bu nesilde merhamet yok? Neden yetişen bu nesilde iman yok? Neden yetişen bu nesilde merhamet yok? Neden yetişen bu nesilde edep, namus, haya yok? Neden yetişen nesilde anaya babaya saygı yok? Neden yetişen nesilde devlete, millete saygı ve hürmet yok? Neden millete bu gençlikte tarihe, ecdada saygı ve sevgi yok? Neden milletin bu neslinde bayrağa, vatana, millete saygı diye bir şey yok? Niçin bu hale geldi bakayım? Tek kelimeyle dininden, imanından, Kur'an'ından, dini İslam'dan ve Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dan uzak düştüğü için bu hale geldi. En kat'i rapor budur. Bunu kaybettiği için böyle oldu. Şimdi ne olacak? Neticeyi söylüyoruz ve mevzularımızı perçinliyoruz. Efendiler, olacağı şey şu. Hani zaman zaman şahit oluyoruz. Bir hastahanede yatakta, hasta yatağında yatan bir hasta kan kaybediyor. Durmadan kan kaybediyor. Kan kaybeden bir hasta düşünün. O hastayı kurtarmanın çaresi nedir? Durmadan kan kaybediyor. Bir taraftan midesi delinmiş ya bir taraftan bir iltihap patlamış. O hasta kan kaybediyor, kan, kan. Ne yapacaksınız? O hastanın kaybettiği şeyi verirseniz kurtarabilirsiniz. O hastanın kaybettiği şeyi verirseniz kurtarabilirsiniz. Ne kaybediyor? Kan kaybediyor. Kan kaybeden o hastaya aynen kendi kanının grubundan, sıfır grubu, A grubu, B grubu, kendi grubundan o kaybettiği kanı verirseniz o hasta kurtulacaktır. Dikkat! Yok, kan kaybeden o hastaya lokum verirseniz, lokum, bal şerbeti veriyorsunuz, süt veriyorsunuz, dünyanın en pahalı gıdasını veriyorsunuz, en büyük gıda maddesini yediriyorsunuz, hiçbir fayda etmez. Kaybettiğini vereceksiniz. O hasta kan kaybediyor, kaybettiği kanı vermezseniz kurtaramazsınız. Yabancı bir kanı da veremezsiniz. Aynen kendi kanı hangi gruptansa o gruptaki kanı vereceksiniz. Başka türlü kurtaramazsınız. Bal şerbetiyle, sütle, havyarla, lokumla, şununla, bununla, helvayla kurtaramazsınız. Hiçbir kabul etmez o. Kaybettiğini vereceksiniz. Efendiler, tıpkı bunun gibi bizim bu neslimiz niçin kan döküyor? Kan kaybediyor ya. Ölüyor, boğuluyor. Bizim neslimiz müthiş bir şekilde bu ölümün, kan kusmanın eşiğine gelmiş bu, çıldırıyor. Neslimiz çıldırıyor bizim. Bunu bu hale getirenleri söyledim. Ve neden bu hale geldiğini de kesin delillerle, dininden, İslam'dan, tek kelimeyle bu nesil İslam'ı kaybettikten sonra böyle olmuş. Bu nesil Kur'an'ı kaybettikten sonra, bu nesil kainata peygamber olarak gelen Hazreti Muhammed'i kaybettikten sonra bu hale gelmiştir. Ve bütün mesele bundan ibarettir. Öyleyse o kan kaybeden hastaya nasıl ki kendi grubundan, kendi bünyesine uygun aynı kanı vererek kurtarmak durumundan başka bir yol kalmıyor. Bu neslin, Türkiye'nin, milletimizin, cemiyetimizin kurtuluşu da İslam'dan başka. Kaybettiği İslam'ı vermezseniz vallahi kurtulamayacaktır. Kurtuluş yoktur. Kaybettiği bu çünkü. Öyle Mao'yla, Lenin'le, Avrupa'yla, Amerika'yla milleti kurtarmanın vallahi ve tallahi hiçbir çaresi kalmamıştır. Kaybettiğini vereceksiniz, İslam'ı vereceksiniz, Kur'an'ı vereceksiniz. Başka türlü kurtaramazsınız bu nesli.
Bunu yıkarak bu hale getirdiler. İslam'ı yıktıktan sonra bu hale getirdiler. Yeniden İslam'a döneceksiniz. Yeniden nesillere, gençliğe, millete İslam'ı vereceksiniz. Kan kaybediyor. Aynı gruptan kan vereceksiniz. Başka kurtaramazsınız. Hiçbir propagandaya inanmayın. Hiçbir televizyonda, reklamda, gazetede, radyoda, hiçbir şahsın ağzında İslam dininden başka hiçbir propagandaya Allah aşkına inanmayınız. Kurtarmaz. Kaybettiğini vereceksiniz. Bu millet İslam'ı kaybettikten sonra bu hale gelmiştir. Onu vermezseniz kurtaramazsınız. Hiçbir yaldızlı, yıldızlı fikirler, propagandalar, yüvesvisü fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâs'ta telin edilen noktadan başka yere gitmez, kurtarıcı olamazlar. Ve bu noktada bütün müminler ittifak etmesi lazım. Allah diyen bütün müminler ittifakı bu olacak. Başka bir yere, başka bir yola, başka bir propagandaya sapanlar وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاسَاتِ فِي الْعُقَدْ ayetinde sığınılması icap eden şeytandan başkası değildir. Kardeşlerim kendimize gelelim. 1399. Hicri sene geldi. Gelecek sene 1400. Hicri sene gelecek. Uyanmayacak mıyız? Hala uyanmayacak mıyız? Hala bir avuç Yahudi bizi propagandayla zehirlemeye devam edecektir. Hala ümmeti Muhammed, Ya Resulallah usandık, bıktık Ya Rabbi yıkılıyoruz diye Hazreti Habibullah'a dönmeyecek midir? Hala batıl yollarda mahvolmaya, hala karanlık istikametlere çekilmeye devam edecektir. 1399. Hicri sene geldi kardeşim. Uyanmayacak mısın? Karına, kızına sahip olmayacak mısın hala? Nesline, nefsine hakim olmayacak mısın daha? Hala bir takım batıl fikirler, sahte fikirler, iftiralar Avrupa'dan, Amerika'dan, Moskova'dan, Pekin'den, Lenin'den, Mao'dan, bilmem nereden hala mı bizi zehirleyecek? Hala mı anlamayacağız? Yüvesvisü fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâsı hala mı fark edemeyeceğiz? Anlayınız Allah aşkına. Elimizde Kur'an-ı Kerim var kardeşlerim. Şaşmamız mümkün değil bizim yani.